Çin bu kez hantavirüs ile gündemde. Bir kişi öldü. Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıkan koronavirüsü nedeniyle dünya genelinde insanlar evlerinden çıkamazken Çin'de durum kontrol altına alınmış durumda. Yarından itibaren Çin'in birçok bölgesinde karantina uygulamasına son verileceği açıklanırken hantavirüsü nedeniyle bir kişi Çin'de hayatını kaybetti. Çin'in resmi yayın kuruluşu Global Times'in paylaştığı habere göre Yunnan eyaletinde hantavirüs tespit edilen bir kişi Shantung eyaletinde seyahat ederken otobüste hayatını kaybetti. Yaşanan bu olay sonrasında otobüste bulunan otuz bir kişiye test yapıldığı açıklanırken sosyal medya adeta ayağa kalktı. Hantavirüs nedir? Hantavirüsü bulaşıcı mı? Hantavirüs etiketi dünya genelinde ve ülkemizde başta Twitter olmak üzere sosyal medya platformlarının ana gündemine dönüşürken yeni bir salgının ortaya çıkabileceği iddiaları ortaya atıldı. Uzmanlar ise bu virüs nedeniyle daha önce hayatını kaybedenlerin olduğunu doğruladı. Ancak salgının aşırı düşük bir ihtimal olduğunu ve her gün binlerce kişinin ölümüne neden olan koronaya odaklanmamız gerektiğini belirtiyorlar. Hantavirüs, fare gibi kemirgenlerden insanlara bulaşıyor. Bu kemirgenlerin idrarı, dışkısı, tükürüğü ve bazı durumlarda ısırığı nedeniyle saçılan aerosoller virüsün insanlara bulaşmasına neden oluyor. Bugüne kadar yapılan araştırmalarda insandan insana bulaşmasının yok denilecek seviyede olduğu görüldü. Bugüne kadarki vakaların sayısının yirmiye bile ulaşmadığı belirtilirken böbrek yetmezliği ve kanamalı ateş sendromu olarak bilinen sendromlara neden olabiliyor.